Yörük Parkı'na geldim. Yörük Parkı'nda kısa ve öz size buranın etrafını, çevre göstereceğim. Kamera arkasında arkadaşım var. Ona şimdiden teşekkür ederim beni çektiği için. Videoya başlayalım. Arkadaşlar burası 1982 yılında kurulmuş. Doğayla iç içe, kültür, genel olarak yani çok emek var, çok emek harcanmış. Buraya Kemer'e yol düşen herkes burayı görmesini tavsiye ederim. Hem yürüyüş yapılıyor hem de böyle güzellikleri tadını çıkartabilirsiniz arkadaşlar gelip buraya. Sessiz, sakin, güzel, huzurlu. Güzel bir sizin için aktivite olabilir. Doğanın içerisinde, ormanın içerisinde. Şöyle göstereyim. Folklor Yörük Parkı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Size iyi bakın, hoşça kalın.